Selamun aleyküm arkadaşlar. Yine günlerden bir yaylım günü. Gel aşağı in gel. Vaçiçe. Vaçiçe gel. Bakın hiç fırsatımız olmuyor. Alışlar hep yillerde. Ağacın üstünde maşallah alıç bol. Ama ah bir fırsatımız olsa arkadaşlar, yeni yeni yayılıma çıkartmaya başladım. Bu vegamız. Dişi Tomris'in yerine getirtirdiydim Vedat'tan ama o der söylememe rağmen aynısı değil maalesef. Gözlemlediğim yavrunun vasıfları iyi gibi. Ama bir videoda da bahsettim ya. Benim çiftleştireceğim hayvanın ırkının aynı olması lazım. Daha ömrümde hiç yabancı ırkına hiçbir köpeğe, tavuğu, horozu, şunu bunu hiçbir şey çiftleştirmedim daha. Ve yeni yeni alıştırmaya başlıyorum sürüye. Bugün ilk çıkartışım daha. Şu ana kadar iyi. <laughs> Sürünün yanında yalnız yavru olduğu için biraz oyun heveslisi. Şimdi Lili çok güzel bir hayvan. Yalnız Lili'de biraz cesaret eksikliği var. Buraya getirip veren sahibini çok severim. <laughs> Onun hatırı için hiç sesimi çıkartamıyorum. Bak şöyle baktığınız zaman bu köpek zannedersiniz ama hiç yürek yok. Yani lafın açığı. Ama Tommy efsane. Eğer bunu 1-1,5 yaşına kadar getirebilirsem kazasız belasız, vasfı çok yüksek bir hayvan. <coughs> Geçen gün al o da şura. Bak arkadaşlar şu dere yani çukur yeri görüyorsunuz şurayı. O çukur yerin orada ben en üstteyim, zirvedeyim. Bu tarafa doğru geliyorum. Havlamaya başladı. Daha doğrusu benim oğlan dedi ki baba Toma havlıyor sürekli, haberin yok mu dedi. Ben de dedim ki vallahi ben bir şey duymuyorum Yusuf dedim. Rüzgar arkamdan esiyordu böyle. Sesi getirttirmiyor. Hemen alelacele oraya, zirvenin oraya geldim ki Tommy domuzu çevirmiş, sıkıştırıyor. Lilimiz de hanımefendimiz de şeye kaçmış çiftliğe. Halbuki dişinin daha keskin olması lazım. Çiftliğe kaçmış, çiftlikte havlıyor. Gel Tommy. Tommy gel. Ondan sonra bak yani geldin gelir, durdun durur. Yani çok seviyorum bu hayvanı. Allah nazardan saklaya. Neyse çiftlikte hafif hafif <laughs> Benim de yukarıda şöyle bir canım kaynadı ya. Aslında yapmamamam gereken bir hataydı ama yani hatalar insanoğlu için. Canım kaynadı şöyle, hani yavru köpeğim 5,5 aylık arkadaşlar bu köpek. Yani iri cüsseli falan ama 5,5 aylık daha. Ben mamalarından falan çiğ yumurtalarından yani çok iyi baktım. Ara ara keçi sütüyle falan. Şöyle bir canım kaynadı. Bas oğlum, al oğlum dimemine birlikte domuza bir yüklensin. Tek başına ya. Ben bazen izliyorum mesela. Birinde bir video izledim. 8 tane büyük yani kalaklı kulaklı şey kangal biri birinden biri birinden tutmuş, yatıramıyor domuzu. Girmeye cesaret edemiyorlar, korkuyorlar. Yatırmış şeyi domuza taktı. Bir vanıltı, bir çengilti, ondan sonra domuza nasıl gücü yetecek? 5,5 aylık yavrunun 8 tane köpeğin gücünün yetmediği domuza. Ondan sonra bir vanıltı, bir çengilti, ben eyvah dedim, köpek gitti. Bağırıyorum, çağırıyorum, Tommy gel tamam bırak şu bu. Tüfeğe mermiyi ağzına verdim. Geçi yavru yatar deyin sıkamıyorum, korkuyorum. Hı Zeyno. Hadi kızım şurada yayıl git de benimle gide nedir hadi. Sıkamıyorum bir türlü. Yusuf koştu geldi, o da telaşeyle telliği giyinmiş. Hadi ben sinirimi ondan çıkarttım mı oğlum? Telliyle gelinir mi şuraya? Telliği çıkartıp götüne götüne mi vuracağım domuzun, alsana alsana diyeyim falan diyeyim. Yukarıda iyi bir bağırdım, çağırdım. Köpekten ses kesildi. Eyvah dedim, köpek gitti. Köpek gitti. Ondan sonra aşağıya indik, çiftliğe götürdüm hayvanları. Bir baktım ki <laughs> Tommy sallanı sallanı geliyor. <coughs> Arabanın altına girdi. Bir zaman yattı. <laughs> Kalkamadı. Allah'tan domuza vurdurmamış. Yani şey diş vurdurmamış. Herhalde domuz vurmuş ama bazı yerlerini incitmiş tahminim. Çünkü yokladığımda şey diyordu. Pek yoklattırmıyordu. Ondan sonra kazasız belasız atlattık yani anlayacağınız. Bunun için bu Vega'yı getirttirdim. Hani Sivas'tan Vedat arkadaştan hani büyüsün de azıcık Tommy'ye yardım olsun diye. Bu da biraz gözü kara gibi. Ama büyüyünce belli olur. Şimdi ne desek boş. Yani bak şöyle, yani Tommy'yle alakası yok. Tommy de benim anladığım, doğru mu biliyorum, yanlış mı biliyorum bilmiyorum. Ben bekçi köpekleri çok besledim. Böyle kangal türü ilk defa besliyorum daha.
Tüyüne kangal postu diyorlar. Vegan'ınki de sıfır tüy. Bakın Lili'nin baba akbaş. Yani akbaşlar çok sert, güzel hayvanlar ama böyle maske var yüzünde. Şey olmaması lazım. Maske olmaması lazım. Beyaz olması lazım. Babayı gördüm. Baba akbaş. Ana da var bir kırıklık. Ya kırdılar, denediler yavruyu çıkardın. Ana çok iyi, baba çok iyi, yavrular hiç iyi çıkmayabilir. Baba kötü, ana kötü, şuradan çiftleşir, yavru büyür, iyi beslen, giden iyilen, bir bakan ki iyi çıkar. Gel Tommy, gitme gel. Lili'nin bekçiliği muazzam bakın arkadaşlar. Gece kuş uçurtturmaz şeyin, çiftliğin etrafında. Kuş kuş. İkide bir de domuza giderler. Domuz yaklaşır oralara. <coughs> İkide bir de domuza basar basar giderler. Gelin. Wow. Bebeler gelin. Sürü gidiyor, gelin. Domuz gelir, dilki gelir. Daha bir tane tavuk dilkiye vermedim mesela. Yani bu büyük bir ihtimal Lili'nin yüzünden. Çünkü Lili sürekli mesela oturuyor oluyor, sohbet ediyor oluyor. Uyurken bir anda kafayı kaldırıyor bir tane. Bir havlamaya şitmeye başlıyor. Bir çıkıyor gidiyor. Neyi kovalıyor, neyi görüyor, neyi diyor bilmiyorum. Dilki mi kovalıyor, domuz mu kovalıyor? Ha, 2-3 gün önce akşamına mesela yine böyle bir çıktılar gittiler. Yine bir vangıltı <laughs> çengil top kalktı. Herhalde domuzla mücadele ettiler. Onda da Lili'nin sesini duydum gibime geldi. Herhalde Lili mi girdi ne oldu? Durum böyle arkadaşlar. Günümüz gündüzümüz böyle geçiyor işte. Şimdi esas soğuklar başlayınca <laughs> kurtlar inecek daha. Ondan öğrenecek. Kurtlar <laughs> inerse ne Lili kalır, ne Tommy kalır, ne Vega kalır. Yani işin öteki kötü yanı, daha bunları ben hiç şeye alıştırmadım. Bağlamaya alıştırmadım. Geçen gün bir tane Lili'yi bağladım. Ano! Eşek kaçtı, kurtunu düştü. Yırtıyor yilleri, yırtıyor, anırıyor, resmen anırıyor köpek. Bağladın diye. Ondan sonra vicdanım el vermeye el vermeye dedim ki alışacaksın, mecbursun. Ondan sonra da Tommy'yi bağlayacaktım işte. Vay, bir baktım ki bizim Lili küstü. Önüne et koyuyorsun yemiyor. Su koyuyorsun içmiyor. Yattı, uyuz uyuz yattı. Hiç Çağırınca bakar. Lili. Bak görüyor musunuz mu? Şöyle çağırınca bakar. Çağırıyorum çağırıyorum. Hiç hiç umurunda diye dönüp yüzüme bakmıyor. Akşamdan oturduk yemek yok. <coughs> Boğazımdan geçmedi yemek. Oğlum git de şunu çözele dedim ya. Şunu çöz. Çözdürdüm gari de. Bağlanmaya hiç alışmadı işte. Kışın ne yapacak bilmiyorum. Bir çaresini bulacak. Kışın kurdun biri gelir. Kurdun biri gelir kendini gösterir kaçar. Bunlar da der ki o kovalıyor tamam. İleride sürünün içine tıkar bunları. Anında yiller. Hiç affetmezler. Allah yardımcımız olsun. Dün de çok güzel yağmur yağdı. Biraz buralar çamur gibi tallalar falan. Buranın çamuru da çok fena berbat oluyor. Bak yine neyi buldular? Alta meşe palamudu dökülmüş, onları yiyorlar. Vallahi doğumlarına 15-20 gün kaldı diyeyim biliyor. Hayvanların da Allah'tan hayırlısı. Dur bakayım neler olacak. Kurban olduğum Allah'ım yardım eyler inşallah. Aferin Vega. Aferin kızıma benim. Aferin. Vega. Şş, Vega. Kim geliyor Vega? Vega kim geliyor kızım? Kim geliyor kızım? Bak bakayım. Piş, piş, piş. Vega. Dün akşamından böyle gidiyorum. Bak Lili orada benim hareketime pür dikkat kesildi. <laughs> İyi yani alan kontrolünü çok güzel yapıyorlar ya. Hoşuma gidiyor. Bir kayboluyorlar, geziyorlar, geliyorlar. Hani bunun hışırtısını duyan domuz kaçıyor. Domuz sıkışırsa saldırır. Kaçamayacağını anladığı an her şeye saldırır. Yoksa buradaki büyüklerimiz diyor ki ineklerin arasına giriyor, ineklerle yaylıyor diyor. Yani hiç hayvanlara diyor kesinlikle saldırmıyor diyor. Ama köpek sıkıştırırsa köpeğe saldırır diyor. İnsana da diyor aynı diyor. Kaçamayacağını anladığı anda diyor insana saldırır diyor. Ben de mecburen ağlı zoruma ne kadar zoruma gitse de tüfeğle geliyorum. Hani mecburen taşıyorum ki ola ki önce can. Evet. Demek ki altına bayağı dokulmuş şey. Kıtır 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 yiyorlar. Hay sizi yaradana kurban olurum ben. <laughs> Ama o yedikleri bir hoşuma gidiyor. Ama bazen bir çileden çıkarıyorlar beni. Abo. <laughs> Hani geçi diniyor ya, harbiden doğru.
Aklıma gelirse til örgüyü ittiklerini bir tane size göstereyim. Nasıl deliyorsunuz onu Yusuf Allah? Ben anlayamıyorum ki ya. Çıkmak istediği anda istediği şekilde çıkıyor. Zincir bağlıyorum, zinciri çözüyor. Helikopter gidiyor. Zincir bağlıyorum, zinciri çözüyor. Yani acayip akıllı hayvanlar. Şimdi kızıyorsun ya hani ya, niye çıktınız bilmem şudur budur. 8-10 tane bir ceviz ağacım var, yaprak koymadılar. Sıfıra indirdiler en sonunda. Kızıyorum, bağırıyorum, çağırıyorum. Niye çıktınız? Yediğiniz yetmiyor mu bilmem şu bu. Çıktıkları delikten hemen geri giriyorlar. Lan nasıl biliyorsunuz o yırttığınız çıktığınız yeri? <coughs> 45 metre boyundaki til örgünün neresinden deldiğinizi nasıl biliyorsunuz? <laughs> Yani akıllı hayvanlar. Ama her zaman söylüyorum ya, yani ben kendime istediğimi kardeşlerime daha çok fazla isterim. Hak eden herkese, isteyen herkese, Cenab-ı Allah bu hayatı yaşamayı isteyen herkese inşallah 10 mislini versin. Zaten ben bu sürüyü çoğalttım da istediğim seviyeye ulaştırdım mıydım? Çok güzel sürprizlerim olacak. Allah'ın izniyle. Yani güzel sürprizler yapmayı düşünüyorum inşallah. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone olmayı, beğenip yorum yapmayı unutmayın. Cenab-ı Allah herkesin istediği gönlü muradını versin. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.